Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Slime'ımız için gerekli olan malzeme iki tane tutkallığımız var ama biz bir tanesini kullanacağız şöyle. Bir tane normal suyumuz, bir tane karıştırmak için çubuk.
Bir dakika. Tutkallarımız için boraks suyumuz, renk vermesi için guaj boyamız. Biz guaj boya kullandık. İstediğiniz şekilde boya kullanabilirsiniz. Ve biz sim kullanacağız. Böyle galaksiye benzer bir şey yapmayı düşünüyoruz. O yüzden gri de simimiz var. Bu da karıştırmak için benim de çubuğum var. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir tane şu tutkalı dökelim.
Tutkalı dökelim.
İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Şöyle bakalım.
Tamam, döksek mi acaba? Ya da biz bakalım. Evet. Ne kadar isterseniz o kadar dökebilirsiniz.
Yarıya kadar dökmeyi düşünüyoruz biz aslında. Oo, baloncuk oluştu. Dökelim.
Ne çok güzel bir şey. Falan.
<laughs>
Evet. Bu arada arkadaşlar bu bizim ilk videomuz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter.
Bunun için ben Sayın Şevval Dalma. Ben Şevval Dalma. Arkadaşım Zehra. Arkadaşım da değil aslında. Kardeş gibiyiz kendisiyle.
Aynen.
Zehra Sal.
Neyse arkadaşlar başlayalım. Konuyu dağıtma. <laughs> Daha çok.
Evet arkadaşlar böyle suyumuz var.
Döktük.
Tutkalın
Şu kadar mesela tutkal koyduk. Siz ne kadar bunun biraz aynı eşitlikte su koyacağız yani.
biraz daha fazla koysanız bir şey olmaz. Hatta daha çok güzel olur.
Daha su olur yani. Daha. Evet böyle.
Evet koyduk.
Şimdi bunu karıştıralım.
Karıştırıyoruz. Şimdi ben de karıştırayım.
İkimiz karıştıralım.
Bekle. Dostum sen bu kaşığını buna koy. Dağıtırsak burayı ben de seni dağıtırım, biliyorsun bunu. Bu arada burası benim malikanem.
<laughs>
Sayın Şevval Dalmaz malikanesi. Evet tamam, yeter bu kadar.
Aynen. Çok karıştırmaya gerek yok.
Şimdi boyayı vereceğim ben.
Bon. Çok koyma. Çünkü bir kere çok koymuş grimsi oluyor. Sonra arkadaşlar.
Açamama diyorum.
Ver açayım. Aa! <laughs>
Gerçekten çok güzel. Nasıl kapattıysam.
Heh. İşte ben. Aa.
İşte sen bunu temizleyecek olan.
<laughs> Hayır, bana ne, bir şey yok bunda. Kurumuş.
Aa, bir şey kurumuş.
Kurumuş.
Ama ucunda kurumamış. Şimdi bunun %1'i kadarını alıyorum.
<laughs> Koymadın ki daha. Ha, ıslattı.
Bunu burada çözülene kadar karıştıralım. Hatta birazcık alabilirim içinde bekleyelim.
Evet, bence de biraz daha. Tamam.
Boyayı kapatıyorum.
O slime'ınla uyumlu böyle bir <laughs> kaşığın şeyin çubuğun.
Böyle daha ben karıştır. Bunu boyayı çözülene kadar bir karıştıralım ve rengi bence çok güzel. Ben bu aralar mavi renge aşık oluyorum, bilmiyorum. Bu aralar rengim mavi diyebilirim.
Aynen.
Bu arada bu lacivert. Biz mavi yaptık bunu.
Mavi diyoruz da yani. Aynen.
Lacivert ama biz mavi yapacağız bunu. Şimdi ben sim ekleyeceğim.
Şöyle iyice.
Ama Sim kabımız çok tatlı oldu.
Hepsini koymayı düşünüyoruz biz. Çünkü zaten az. Hepsini koy.
Koyduk. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ya sim bile koymayabilirsiniz.
Biraz fazla oldu sanki. <laughs> Boya gözükmüyordur.
Oh.
Neyse bir şey olmaz. Sim döküldü ama aynen Galaxy Slime.
Galaksi gibi bir şey olacak.
Şöyle. Arkadaşlar bu kaba bir bardağa yaklaşık bir çay kaşığı şey koyacağız.
Ben anlattım. Koyabilirsin. Varsa. İyice başına.
Az az döküyoruz. Zaten herkes biliyor.
Koy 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 koy. Zaten az olduğu için.
Herkes biliyor zaten.
Belki de toplandı.
Anında toplanıyor.
Yani anında toplanıyor zaten. Şöyle göstereyim.
Siz boraks yerine boraksınız olmazsa su döküldü arkadaşlar.
Oh! Akıllı ben.
Boraksınız olmazsa persil deterjanıyla da yapabilirsiniz.
Koy.
Şöyle. Azar azar dökün. Çok birden dökünce kıvamını tutturamayabilirsiniz.
Bu arada çok güzel oldu bence. Yine de
Aynen çok güzel oldu.
seslere bak.
<laughs> Seslere bak. Biraz daha dökelim.
Bence dökmeyelim çünkü. Neyse dök dök.
Çok az. <laughs>
Ben bunu elle gelişiyorum arkadaşlar.
Evet. Tamam. Yere dökelim. Yani şuraya. Oo arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok güzel.
O yumuşacık yalnız.
Aynen yumuşacık olmuş.
Arkadaşlar biz bunu tıraş köpüğümüz olsaydı tıraş köpüğü ekleyecektik.
Ama maalesef yok. <laughs> Belki başka videolarımızda alıp slime.
Ama çok tatlı oldu yani. Bunu çok beğendim.
Aynen aslında böyle oynamadan, bu slime'ı oynamadan şey olmaz.
Baksanıza. Çok tatlı değil mi? Ben bunu biraz bir güzel bir yarısını arasını
Bence biraz daha boraks mı eklesek? Çok az.
Bence hayır. Elimiz kuru olduğu için yapışıyordur. Ben biraz da sıvı seviyorum, anladın mı?
Ben de. Ama yani ele yapışınca sevmiyorum yani.
Baksana biraz katı bile bence biraz.
Bence de.
Ben katı olduğunu düşünüyorum biraz.
Ben de biraz katı olduğunu düşünüyorum da.
Ele yapışması kötü.
Aynen. Ne yapıyorsun? Ha, su ekleyelim aynen.
Bir daha su ekledim.
Şöyle şuradan alalım.
Katıydı biraz. Pislik benim yaptıklarımı alırsın sen tek, tamam mı? <laughs> Lan.
Ay, arkadaşlar çok şakacı ya.
Arkadaşlar
Aslında böyle illa su eklemenize de gerek yok arkadaşlar.
ben böyle bir tipim.
Ben krem getirdim. Kremle de yapabilirsiniz. Şöyle. Su ekleyince daha mı yapıştı kanka ya?
Ama rengi çok güzel.
<laughs> Aynen, rengine ben bayıldım.
Baksanıza. Evet. Çünkü ben ayarladım. Çünkü ben. Çünkü ben. Ben.
Kendiyle övünmekten yani bu kadar hoşlanan bir kişi.
Ben de böyle bir kişiliğe sahibim. Ne yapacaksınız?
Ama ben yine de çok severim.
Tabii ki de seveceksin. Sevmezsen ölürsün.
Sevmiyorum ya. Sevmiyorum, git.
Bu arada bu
Bir de boraks dökmeyeceğim dedi. Boraks döktü arkadaşlar.
bir sıvı boraks ben. Ama ne yapayım? Ben çok kararsız.
İşte ben biliyorum.
Ben çok kararsız bir insanım arkadaşlar. Yani
Ve çok unutkan. Halam gibisin ya.
videolarımı izledikçe beni anlayacaksınız. Çok kararsız, çok matrak, çok çok değişik bir insanım.
Makro. Makrotik. Neyse.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel olduğunu düşünüyoruz biz.
Şöyle. Çok güzel. Aynen. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Diğer videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.